GCM Forex'ten herkese merhaba. Gün ortası piyasaları teknik olarak değerlendirdiğimizde özellikle dolar endeksinin gün içerisinde aşağı yönlü bir hareket gerçekleştirmesi, Euro dolar ve sterlin dolar başta olmak üzere çoğu finansal varlık üzerinde hareketlenmenin birazcık daha gerçekleşmesini sağladı. Özellikle dolar endeksinin gün içi hareketlerine baktığımızda aşağı yönlü hareketlerini 98.50'lerden 97.86'lara kadar taşıdığını görebiliyoruz. 1 saatlik grafikler, hatta daha kısa vadeli grafiklerde kademeli bir düşüşten bahsedebiliriz. Peki bu düşüşler devam edecek mi etmeyecek mi, buna bakmak gerekiyor. Genel çerçevede baktığımızda hareketin aşağı yönlü bir meyilinden sonra belirli bir toparlanma söz konusu ki burada özellikle 4 saatlik grafiklerde kanalın alt noktası 97.60'lardan geçmekteydi ve bu destek noktası üzerinde yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğine ilişkin düşünceler ön planda. Gün içerisine baktığımızda 97.60'ın üzerinde 97.86'lar test edildi. Bu yüzden de özellikle bu destek noktasına dikkat etmek gerekiyor. Eğer bu destek noktası üzerinde kalmayı sürdürürse yukarı yönlü hareketler tekrar etkisini hissettirebilir. Bir saatlik grafiklerde RSI'de bir dönüş kaydedilmiş ki bu dönüş aslında yukarı yönlü hareketlerin oluşabilmesi anlamında önemli. En azından düşüş kanalının üst bölgesine doğru çıkış gerçekleştirebilmesi anlamında önemli. Ancak henüz bir yukarı yönlü hareket başladı demek doğru değil. Özellikle 98-95'in üzerindeki hareketlerde daha istekli, daha arzulu bir pozitif bakıştan söz edebiliriz. Bugün özellikle yarın biliyoruz ki Paskalya tatili nedeniyle piyasalar kapalı olacak. Sadece paritelerde işlem görecek. Bu yüzden de piyasalar bugün Avrupa borsaları kapanışı, ABD borsalarının açılışı ve kapanışı zamanlarında biraz daha dikkat etmek gerekiyor. Dolar endeksi sert hareketlere maruz kalabilir. Bu yüzden de 97.60 desteğine dikkat etmek gerekiyor ki eğer bu destek noktası üzerinde kalmayı başarırsa, ki şu anda bunu gösteriyor. RSI'de de bir yataylık söz konusu 4 saatlik grafiklerde yukarı yönlü çıkışlarda 98-95'lere doğru bir atak görülebilir. Tabii ki bu durum doların değerlenmesi şeklinde, yani Amerika'dan gelecek olan açıklamalar doların değerlenmesi yönünde olması gerekir ki bu da endeks için pozitif sürecin devam etmesine katkı sağlayabilir. Ama burada yine ifade ediyoruz ki kısa vadeli olarak birazcık daha bir aşağı yönlü hareketler görülebilir ama genel görüntü 97.60 üzerinde pozitif. Euro dolar paritesine baktığımızda yukarı yönlü önemli hareketler 1.0810'un üzerinde seyir gördük. Yukarı yönlü hareketlerin devamına ilişkin bir düşünce oluştu gibi duruyor. Ancak endeks bazındaki kararsızlık Euro dolar paritesinde de yukarı yönlü hareketlerin devamına ilişkin düşünceleri çok da güçlendirmemekte. Bu yüzden de özellikle Euro dolar paritesinde Yukarı yönlü hareketler devam edecekse dolar endeksine de aşağı yönlü hareketlerin daha net oluşması gerekiyor. Bu yüzden de dolar endeksi hareketlerini günün kalanında dikkatli takip etmemiz gerekiyor ki baktığımızda 97.86'lardan toparlanan bir görüntü var endeks bazındaki hareketlerde. Bu yüzden Euro dolar paritesinde de özellikle yukarıya 1.0810'lar geçildi, artık yukarı yönlü hareketler devam edecek tarzında bir yaklaşım içerisinde olmamak gerekiyor. Baktığımız üzere 1.0780 1.0850 aralığında hareketler söz konusu. Özellikle tepki alımları devam edecekse 1.0850'nin üzerine çıkması gerekiyor. Aksi takdirde tekrar 1.0780 1.08 0750 seviyelerine doğru geri çekilme görülebilir. Bu yüzden de 1.0850'ye dikkat etmek gerekiyor. Sterlin dolar paritesine baktığımızda Euro dolar paritesinden tek farkı bugünkü İngiltere'den gelen yapı PMI verisinin etkisiydi. Özellikle İngiltere'den gelen yapı PMI verisindeki olumsuzluk sterlin dolar paritesinde aşağı yönlü hareketleri tetiklemiş oldu ve gün içerisinde baktığımızda 1.4867'lerden 1.4790'lara kadar geri çekilmeye şahit olduk. Genel beklentimiz zaten 1.4875 altında negatifti. Bu düşüncemiz bugünkü veriyle birlikte de desteklenmiş oldu. 1.4867'lerden satış baskısına maruz kaldı. Bundan sonraki süreçte de aşağı yönlü beklentilerimiz devam etmekte. 1.4875'in altında negatif baskının devam edeceğine ilişkin düşüncelerin ön planda olduğunu vurgulayabiliriz. Dolar yen paritesine baktığımızda hatırlarsınız dün 120.50-120.40 bölgesinin önemli olduğunu, bu bölge geçilmezse aşağı yönlü baskıların yeniden etkili olabileceğine ilişkin düşüncelerimizi dünkü gün ortası video çalışmamızda sizlerle paylaşmıştık. Hareketi incelediğimizde aşağı yönlü baskıların 119.40'lara kadar devam ettiğini ancak şu anda birazcık daha yataya döndüğünü görebiliyoruz. Genel çerçevede 120.50-120.40 bölgesi hala kritik ve bu bölge altında negatif baskı devam etmektedir. Günü değerlendirdiğimizde ise 119.95 ilk bariyerdir. 119.95 altında aşağı yönlü baskıların devam edeceğine ilişkin düşüncelerin ön planda olduğunu vurgulayabiliriz. Satıcılı seyrin daha destekli olabilmesi için 119.40'ın da kırılması gerektiğini unutmayalım. Yurt içine geldiğimizde dolar Türk lirasında önemli bir dalgalanma söz konusu. 2.62.45 üst nokta, 2.58.55 alt nokta olarak gerçekten önemli bir bant hareketi gerçekleştirmekte. Evet, dolardaki değer kayıpları dolar Türk lirasının aşağı yönlü baskılarına devam etmesine katkı sağlıyor. Ancak 2.58.55 kırılmadığı için özellikle satıcılı seyir zayıf kalıyor. Bu yüzden 2.58.55 kırılması gerekiyor eğer satıcılı seyir devam etmek istiyorsa. Bu şart sağlanmadığı müddetçe genel beklentimiz hala da 2.58.55'in üzerinde pozitif olarak korunmaktadır diyebiliriz.
Ham petrol fiyatlarına bakacak olursak dün önemli yükselişler kaydedildi. Yukarı yönlü hareketlerde çok ciddi çıkışlar gördük. 55 günlük yüksel hareketli ortalamaya yaklaştık. Ancak bu ortalamanın üzerinde günlük kapanış gerçekleştiremedik ve tekrar bir dönüş kaydedildiğine şahidiz. Ve bu dönüş gerçek bir dönüş mü, bunu incelemek gerekiyor. Şu anda baktığımızda 49.45'lerde genel çerçeve 48.70 seviyesi önemli ama 47.80 seviyesine de dikkat etmek gerekiyor. Yani sadece 48.70 önemli demek doğru olmaz. Çünkü kanal bölgesi 47.80'de. Yani önümüzdeki süreçte iki tane kritik destek var ham petrolde. İlk desteğimiz 48.70 ama genel desteğimiz 47.80'dir. Bu iki destek noktalarına dikkat etmek gerekiyor. RSI'de geri çekilme ihtimali daha kuvvetli görünüyor. Bu yüzden bu iki destek noktası kritik. Eğer satıcılı seyir devam edecekse bu iki desteğin aşağı yönlü kırılması gerektiğini unutmamalı. Aksi takdirde tekrar toparlanan bir görüntü görebiliriz. Son olarak da kıymetli madenlere değinelim. Özellikle dün dolar endeksinde yaşanılan geri çekilmeler, ABD 10 yıllık hazine tahvil faiz oranlarında yaşanılan geri çekilmelerden etkilenen bir kıymetli madenler vardı. Altın fiyatları da bu güncel gelişmelerden dolayı yukarı yönlü önemli bir atak gerçekleştirdi. 1177.50 destek noktası üzerinde kalmayı da sürdürdü. Ve burada tepki alımlarının da öne çıktığını da görüyoruz. Peki bundan sonraki süreçte ne olması gerekiyor? 1177.50 zaten önemini korumaktadır. Bu destek noktası üzerinde yukarı yönlü hareketlerin devamına ilişkin düşüncelerimizin ön planda olduğunu ifade edebiliriz. Peki 1177.50 öncesinde hangi destekler var? 1195 ve 1188 olarak iki tane kritik desteğimiz daha var. Bu seviyeler üzerinde yukarı yönlü hareketlerin devamına ilişkin düşünceler ön plandadır diyebiliriz. Son olarak da gümüşe değinecek olursak, gümüşte hareketler birazcık daha sakin. Özellikle aşağı yönlü baskılar daha istekli. 17.40'lardan gerileyen ve düşüş trendini destekleyen hareketler vardı. 16.40'larda sınırlanmıştı bu düşüşler. Bundan sonra bir tepki hareketi görsek de 17.10'lara çıkış gerçekleştirdiğini görebildik ama bu hareketler kalıcı olmadı. Bu yüzden 17.10 kısa vadeli, 17.40 ise genel görünümde önemli direnç noktalarıdır. Bu seviyelerin altında aşağı yönlü baskılar daha istekli olabilir. Genel çerçevede aktardıklarımızı özetleyecek olursak dolar endeksine bağlı bir şekilde hareketlerin devam edebileceğini ifade edebiliriz. 97.86 ilk destek noktamız ama genel seviyemiz 97.60 ve pozitif beklentimiz devam etmektedir. Diğer finansal varlıklarda endeksteki hareketlere göre seyrini gerçekleştirecektir. Genel çerçevede dolar endeksi, euro dolar, sterlin dolar, dolar Türk lirası, dolar yen, ham petrol, altın ve gümüşle ilgili teknik beklentimiz bunlardan ibarettir. İşlemlerinizde stop loss kullanmayı ve trend yönlü pozisyonlar gerçekleştirmeyi ihmal etmeyiniz. Herkese başarılı işlemler diliyorum.